Şimdi homie duyduğum ses, manitam bağırdı, stüdyomda anal seks, pozisyon offside'lı, ağzını aldı lan kondesam kimi 17 santim ona küçük geldi. Sana kral diyenlerin beyni bence pantolonda, rapi savun sağda solda otur evinde saksafon çal, burası kavak bunlar kandırancı sen milleti moruk bende kalsın lan her şarkım İpnelikli. Ben ne yaşa girme velet patlamasın diyaframın, sana lazım olan rap mi yoksa dolu hayran mı? Dinleyici bir bok sanıp dinlese de 3 haftalı senin rapinden pahalı 1 milyon fiyatları. Senin açıp dinleyeceğim açar porno izlerim. Yo maşallah fan sayfanda bulmuş 30 binleri, bununla doğru orantılı götü tavan iplelerin kavakından travesti çizgi film karakteri. Cevap yazma gücün yetmez, benle işe girme çocuk. Moruk dinle biraz dinle, rap değilsen yok yoktur. Arsız bela Asim Usta siktiniz dans rapi. Manitanızı bıraktıysan milletin suçu ne ki? Bu da size kıyamet öncesi ilk çare. Çekemiyorsanız beni bin çağır çekin lan, rap yapın oğlum mani değil. Boğazında at spemi vara geğir. Karı kızlar yaşar sana fe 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 istenli beni canlı gören verir. Arka önden sen sike sike oldu sende kol kası. Sanan canlı bomba moruk soksan patlar mı? Rapi savun sağda solda arabeskte çok başka. Battle'ın King'i döndü geri 3 aylık bir arayla kendini kral sanetlere. Bak bu track'im Fenerce bekle bizi kavak bunlar gelir.